Esed on bir yıl sonra Dubai'de. Değerli izleyenler, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esed, on bir yıl aradan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyarette bulundu. Esed, Dubai Emiri Şeyh Muhammed bin Raşid El Maktum ve Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed El Nahyan'la görüştü. Dubai Emirliği resmi Twitter sayfasından yapılan açıklamada, El Maktum'un Dubai'de iki ülke arasındaki kardeşlik ilişkileri çerçevesinde Esed'le bir araya geldiğini aktardı. El Maktum'un görüşmede kardeş Suriye'ye güven ve barış dileklerini ilettiği belirtilen açıklamada, El Maktum'un Suriye ve bölge için istikrar ve kalkınma temennisinde bulunduğu ifade edildi. Açıklamada sözlerine yer verilen Muhammed bin Raşid El Maktum şunları kaydetti. Birleşik Arap Emirlikleri Devleti Suriye ile yapıcı yeni işbirliği süreçlerini başlatmayı önemsiyor. Her iki ülkenin kardeş haklarının çıkarlarına olacak çeşitli alanlarda işbirliği fırsatlarını da bekliyor. Beşar Esed, El Maktum'la görüşmesinin ardından Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed El Nahyan'la bir araya geldi. Esad rejiminin ajansı Sana'nın haberine göre heyette rejimin Dışişleri Bakanı Faysal Mikdat, Cumhurbaşkanlığı İşleri Bakanı Mansur Azzam, Dışişleri Bakanı Yardımcısı Beşar Caferi de yer aldı. Görüşmede ikili ilişkilerin geliştirilmesi ve özellikle de ekonomi ve yatırım alanlarında bu ilişkilerin üst seviyelere çıkarılması ele alındı.